Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size bu güzel yazma ile geldim. Bu yazmamıza güzel bir model yapacağız. Güzel bir çiçekli bir model. Ben bunu yazmamın kenar renginden yapıyorum ara modelimi. Hardal sarısı veya kahverengi diyebiliriz. Bu renkle alt kısmı yapacağım. Küçük dağlar yapacağım buralara. Bir tane küçük dağ yapacağım. Aralara boş zürafa yapıp kafes yapacağım çiçeğimi yapmak için. Şimdi çiçeğimi yapacağım, kafesimi yapıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden vereceğiniz destekleriniz için teşekkür ediyorum. Buraya sinek kanadından yaprak yapıyoruz şimdi. 4 düğümle yapıyorum ben bu yaprağımı. Bakın bu şekilde 4 düğümlü bir yaprak oluşturdum. Ve şimdi orta kısmına tekrar tekli bir sinek kanadı yapacağım. Bir pırpır yaptım. Pırpırımın üzerine tekrar düğüm attım. Ve pırpırımın üzerine tekrar küçük bir pırpır daha yapıyorum. Bakın bu şekilde buraya çiçeğimizi yapacağız. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Bu benim çok sevdiğim bir model. Umarım siz de beğenirsiniz, seversiniz ve yapmak isterseniz izleyerek yapabilirsiniz. Kolay bir model, çok zor bir model değil ama aynı zamanda da gösterişli bir model. İkinci yaprağımı başladım buraya. 4 düğümle ikinci yaprağımızı da yapacağız. Bakın yaprağımızı tamamladık. Şimdi zürafa yapmaya devam ediyorum. Bu araya 10 tane zürafa yapıyorum boş.
Zürafalarımı tamamladım. Son zürafamın üzerine geri döndüm. Bir düğüm attım. Ve buraya küçük bir pırpır yaptım. Sinek kanadı yapıyorum buraya tekli. Ve yanına bir tane daha yapacağım. İki tane tekli sinek kanadı yapacağım. Buraya sinek kanadından daha yapacağız. Küçük küçük daha yapacağız. Evet, ikinci kanadımızı da yaptık. Bakın bu şekilde ikili sinek kanadı oldu. Ve şimdi zürafama battım tekrar. Bu araya 3 tane zürafa yapıyorum ve ikinciye geri dönüyorum. İkincinin üzerine düğüm atıp, pardon, üçüncü zürafamın üzerine tekrar dönüp düğüm atıp buraya sinek kanadı yapıyorum tekrar. Buraya ikinci sinek kanadımı yapıyorum. Dağımızın tepesini yapıyoruz şimdi. İkinciyi de tamamlayıp tekrar aşağıya geri ineceğim. Bu küçük dağımız, bir tane de bir sıra daha büyüğünü yapıyoruz. Bu defa ben küçük dağ yaptım. Büyük dağ da yapabilirsiniz aynı modele. Bakın bu şekilde alt modelimizi tamamladık. Şimdi yine 10 zürafa ile devam ediyorum. Çiçeğimiz bu şekilde. Bu çiçeğimizden yapacağız şimdi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir çiçek. Şimdi pembe ipimi aldım. Bordo pembe.
Kameradan tam renk görünmüyor ama daha çok gül kurusu renginin daha koyu rengi. Çiçeklerimin renginden olsun istedim. Buraya düğüm attım. Burada bırakmıştık küçük bir çiçeğimizi yapmak için pırpır yapmıştık. Bu pırpırımın içine tersten düğüm attım. Ve ipimin üzerine burada 11 tane pırpır yapacağım. Evet, pırpırlarımı tamamladım. 11 tane pırpırımı yaptım buraya. Modelimi çeviriyorum. Ve buradan pırpırlarımın üzerine zürafa yaparak devam edeceğim. Birinci pırpırıma zürafa yaptım. İkinciye de battım. Ve üçüncü pırpırımın içine tekrar geri döndüm. Burada fil dişi yapıyoruz. Yine tekrar bir zürafa yaptım. Zürafamın içine tekrar geri düğüm attım. Ve aşağıya iniyorum tekrar. Bu pırpırların içine fil dişi yapmış oluyoruz. Bir zürafa yapıyorum. Zürafanın içine tekrar geri düğüm atıyorum. Ve aşağıya tekrar pırpırın içine iniyorum. Dediğim gibi gerçekten çok kolay bir model. Bakın tamamladım bile. 5 tane fil dişi yaptık buraya. Şimdi son sıramızı yapacağız. Buraya ekliyorum ben modelimi. Siz istemezseniz eklemeyebilirsiniz de ama ben eklemeyi tercih ettim. Çevirdim tekrar. Bakın burada arada bir boş zürafamız var. Bu zürafamızın içine düğüm atıyorum. Tekrar ikinciye, üçüncü yerine düğüm atıyoruz.
Gördüğünüz gibi tamamlandı modelimiz. Yine buradan yaprağımıza ekliyorum ben. Çiçeğimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Umarım siz de denersiniz. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.